Şöyle sorulmuş. Hocam, Türkiye'de yürürlükte olan kanunlar Avrupa hukukundan daha mı iyi ki sürekli Avrupa hukukunu kusurlarından bahsediyorsunuz? A B hukukunu Türkiye'deki hukuktan çok daha vicdani. Ama A B yasaları hükümetin işine gelmiyor. Mesela demiş ihale yasası, ordu sivil ilişkilerini belirleyen yasalar ve şeffaflık.
Şimdi Avrupa ve Türkiye'yi karşılaştırmıyorum. Yani şeyi de karşılaştırmıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçerli olan sistemle Osmanlı'yı da karşılaştırmıyorum. Onu zaman zaman karşılaştırdığımı biliyorsunuz ve ne kadar yanlış yolda olduklarını da söylüyorum sürekli. Ve sürekli benim kanaatim şudur. Yani Osmanlı Osmanlı'yı eğer ulema e, iyi durumda olsaydı Osmanlı bugün hala devam ediyor olurdu. Yani Osmanlı'yı batıran ulemadır bana göre. Oradaki yönetim sistemi yoksa oldukça güzeldir ve adil bir sistemdir. Şimdi biz burada Kur'an-ı Kerim'e uygun bir yapının oluşturulmasını söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'e uygun yapı derken de geleneksel manadaki şeriat değil. Kur'an-ı Kerim'in biliyorsunuz Allahü Teala'nın iki türlü ayeti var. Yarattığı ayet ve indirdiği ayet. Yarattığı ayet tüm kainatta geçerli olan kanun ve kurallar, yani doğal hukuk denen, hukuk açısından doğal hukuk denen sistem. İndirdiği ayetler de Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'e göre bir hukuk sistemi oluşturulursa dünyada buna karşı çıkabilecek bir tek insan olmaz. Ve ceza hukuku da o şekildedir. Yani o kadar <clears throat> muhteşem bir ceza hukuku vardır ki Kur'an-ı Kerim'dekini gene kastediyorum. Yoksa uygulananı değil yani. Yani sahabe döneminin sonuna kadar uygulanan sistemi kastediyorum. Biliyorsunuz her zaman söylemeye çalıştığımız bir şey var. Emevilerle başlayan süreçte e, İslam'a çok ciddi şeyler olmuştur. E, yanlışlar yapılmıştır. Abbasilerle de İslam bitmiştir. Bizim kanaatimiz bu. E, bugün kitapların da tamamı Abbasiler dönemine ait olan kitaplardır. Ama e, Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun olan Ceza hukukunu siz bugün dünyada uygulayın, bundan mutlu olmayacak bir tek insan ve bir tek topluluk olmaz. Biz hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. İnsanları evrensel doğrulara çağırıyoruz. Bugün yapmış olduğumuzun yapmış olduğumuz ders de şundan dolayıdır. Yani evet, Türkiye'de eğer bir yargı reformu yapılacaksa bu reformda Batı'ya özenilerek yapılacak bir şeyle bir hedefe ulaşılamaz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Göreceli olarak belki Avrupa topluluğun kanunları Türkiye'dekinden daha iyi olabilir. Ben öyle bir kıyaslama yapmayı hiçbir zaman da düşünmem, düşünmüyorum da. Ama Avrupalıların zihinsel arka planı, onları oluşturan yapı bizim, bizim zihinsel arka planımızla hiçbir şekilde uyuşmaz. Bunları bilmemiz lazım. Evet.